Eskişehir Süleyman Çakır Huzurevi'nde Nisan ayında yaşanan bulaş neticesinde 47 yaşlımız ve 28 kurum personeli aynı anda salgına yakalandı. Kurum personeliniz merhum Sadık Kaya ve huzurevinde kalan 9 yaşlımızın Covid nedeniyle öldüğü doğrulanırken 10 yaşlının daha aynı günlerde ölmesi Covid şüphesi doğurdu. Bugüne kadar ne kamuoyuna bir açıklama yaptınız ne de verdiğimiz soru önergesine yanıt verdiniz. Konunun basında işlenmesi sonrasında başlatılan soruşturmanın neticesi ise ayrı bir skandal. Soruşturma dosyasında vahim iddialar var. Ateşi çıkan, halsizlik, eklem ağrısı gibi şikayet olan yaşlılar ve çalışanlar hastaneye gönderilmiyor. Ateşleri düşsün diye parol veriliyor. Bunların hiçbiri nöbet defterine kaydedilmemiş, nöbetçi amir yerinde yok. Neticesinde salgın yayılmış, yaşlılarımız birer birer ölmüş. Kendi personeliniz Sadık Kaya, kronik hastayım demesine rağmen il müdürü talimatıyla çalışmaya zorlanmış ve huzur evinde kaptığı virüs neticesinde hayatını kaybetmiş. Denetçileriniz bu vahim ihmallerin sorumluluğunu sadece bir hemşire ile bir hasta bakıcıya yıkıvermiş. Ama huzurevi müdürü ve dönemin Aile Çalışma Sosyal Hizmetler İl Müdürü'nün görev ihmallerinin soruşturulmasına izin dahi verilmiyor. Sayın Bakan, Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir diyorsak bu dosyayı böyle kapatamazsınız. O huzurevinde hayatını kaybeden yaşlılar ve personeliniz Sadık Kaya'nın ölümlerinde ihmali olan tüm yönetici ve çalışanların yargılanması ve ihmali olanların cezalandırılması sizin hem hukuki hem de vicdani sorumluluğunuzdur. Yine hem hukuken hem de vicdanen sorumlu olduğunuz bir başka konu ise SGK'nın